Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün JavaScript video serimizin yirmi dördüncü günündeyiz. Sizlerle birlikte ne yapacağız? Mini proje güneş sistemi yapacağız sizlerle birlikte. Bakalım bunu neye göre yapacakmışız? Belirli bir gezegendeki bir nesnenin ağırlığını hesaplayan küçük bir uygulama geliştirin. GIF görüntüsü tamamlanmadı falan diyor ama sorun değil. Tamam. Ben buradaki birkaç tane index H T M L'i falan indirmiştim. Yani şurada şuna tıklayarak aslında direkt buradan indirebilirsiniz. Biz sadece şu anlık H T M L etiketini alıp daha sonrasında üstüne JavaScript yazacağız arkadaşlar. O zaman yazmaya başlayalım. Şimdi ilk başta function, sonra calculate weight'i alıp böyle açtık. Tamam, güzel. Daha sonrasında const, ee, şurada mass'ı alacağız arkadaşlar. Yani şöyle diyeceğiz. Şöyle yapsam işte ya, document get elements by I D, sonra şöyle mass diyeceğiz. Tabii ki de bu value olacak. Ondan sonra const bir de planet, şöyle document nokta get elements by I D, şöyle planet, bir de bu da value. Şimdi planet, tamam. Şimdi planet'i aldık. Daha sonrasında şeyleri aldık. Okay. Const gravity. Şimdi ben burada arkadaşlar bir kilonun girileceği yeri alıyorum. Daha sonrasında select içerisinden seçilecek olan value'yu almaya çalışacağız. Bir de gravity, yani bu gravity de aslında e, bizlere bu Mercury, Venüs, Earth, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün'ün e, kendi yer çekimlerinin oranını verecek içerisinde. Şimdi bu şekilde arkadaşlar, bunlar aslında mesela Merkür'ün üç nokta yedi oranı var. Yer çekimi oranı. Mesela Dünya'nın dokuz nokta seksen bir. Sonra Satürn'ün on kırk dört. Yani bu şekilde oranlar var ki bu oranlar e, burada yazılan mass isimli kilogramla çarpılıp daha sonrasında bizlere burada e, şey olarak o nesnenin kaç kilogram ağırlığındaysa o gezegendeki ağırlığını hesaplayıp verecek bize. Olay bundan ibaret. Şimdi arkadaşlar burada const şöyle weight diyelim. Tamam. Sonra parantezlerimi açıyorum. Mass çarpı Gravity içerisinde planet. Şimdi arkadaşlar, buradaki bizim fixed'a da iki diyeceğiz. Şimdi console log ile biz burada bir e, weight'i yazdırma işlemi yapalım. E, ne diyelim burada? Sonuç. Şimdi arkadaşlar, burada value yazmamızın sebebi aslında şunlar yok. Pardon. Onları atlamışım. Gözümden kaçmış. Burada value yazmamızın sebebi şu. Yani eğer bu I D'nin e, bir altında, bir alt e, basamağında bir seçim kutusu ya da girilecek olan bir yazı e, input'u varsa diye biz bunun value'sunu buraya yazdık. Çünkü burada aslında planet I D'sinin içerisindeki option e, etiketlerinde value'lar var. Biz de bunları aslında bir seçim kutusu olarak gördüğümüz için buraya value yazdık. Şimdi burada olan şey de şu olacak. Bizim buraya yazdığımız kilogram daha sonrasında seçilen planet value'nun, yani planet içerisindeki value'lardan birinin şurada obje şeklinde gördüğünüz gibi burada gezecek. Yani aslında gravity içerisinde planet'i yazmamızın sebebi şu. Gravity objesinin içerisinde sen array olarak planet value'sunu getir ve hangisi burada eşleşirse onu e, kilogramla çarp. Yani aslında Earth seçtiğimizde direkt burada gravity içerisinde planet dönecek. Planet'in value'sunu burada hangisiyle eşleşiyorsa, mesela Earth seçtiğimizde Earth ile eşleşecek. Daha sonrasında bunu Earth ile bize e, fix edip sonrasında console log'da sonucu bastıracak. Şimdi bakalım. İncele diyelim. Genişletelim. Console dedik. Şimdi kilogram yirmi dedim, tamam mı? Select planet. Mercury dedim. Calculate weight dedim. Sonuç yetmiş dört nokta sıfır sıfır. Şimdi ben burayı on yapayım. Sonra calculate weight dedim. Sonuç otuz yedi nokta sıfır sıfır. Bakalım, burada Mercury zaten üç nokta yediymiş. on yazınca da otuz yedi oldu. Aslında bizim on kilogramlık bir e, ağırlığımız Merkür gezegeninde otuz yedi e, Newton ağırlığına, kilogram ağırlığına eşit oluyormuş. Bunu da direkt sayfaya şöyle yazabiliriz aslında. Document query selector şu şekilde, sonrasında um, description description o class olduğu için başına bir tane nokta nokta inner H T M L tabi eşittir deyip weight to ee, şöyle şöyle Tabii buna backtick karakter mi gerekiyor acaba? Evet, şunun daha, yani şöyle aslında biz bir burada değeri gösterdiğimiz için e, bize şeyi vermesi gerekiyor. Planet'i değil, weight'i. Bize aslında bu şekilde değeri getirmesi gerekiyor. Weight to e, weight dedik. Kilogramına alacağız. Kilogram. Şuradaki description içerisinde bize inner H T M L'imizle biz buna e, içerisine bir yazı yazdık. Dedik ki weight to weight. Weight neyi hesaplıyordu? Const weight, yani mass'la gravity, kilogramla e, şeyi ne oluyor lan? Kilogramla e, gezegenlerin ağırlığını hesaplayıp çarpıp onu bize gösteriyordu. Bir de yine aynı şekilde document query selector şöyle, buna da I D mi desek, image mi desek, planet image şöyle. Ee, bunun da buna S R C diyeceğiz. Çünkü o yolu belirtmemiz gerekiyor planet image'ın içerisinde. Yine aynı şekilde backtick karakterler ve bunun yolunu göstermek için nokta şöyle images. Burada şunu yapacağız arkadaşlar. Planet içerisinde planet içerisindeki biz value'ların isimlerini de aldığımız için, isimleri eşleştirmeye çalıştığımız için biz burada şunu yapıyoruz. Planet içerisindeki o value'yu, yani isimleri sen aldıysan sen bunu to e, lower case, zaten yanlış yazarsak e, bize şeyi verir. Hatayı verir. Sorun değil. Arkadaşlar, bunu yazmamızın sebebi aslında şuydu. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Images, Images'ın içerisine girdi. Planet to lowercase. Şimdi arkadaşlar, planet içerisinden seçilen zaten bir e, gezegenin ismini almıyor muyuz? Eşleştirmiyor muyuz? Evet. E şimdi burada hepsinin ilk baş harfi küçük. E burada da hepsi büyük ilk baş harfi. Sonrasında küçülüyor. E bizim bunun hepsini küçültmemiz lazım. O yüzden planet to lowercase nokta P N G diyoruz ki seçtiğimizde aslında o gezegenin resmi gelsin ve bize de bunu göstersin. Mesela mass kilogram diyor, on beş dedik. Select planet. Mesela Jüpiter, şey Mars dedik. Calculate dedik. Bakın Mars geldi. Biz console log'u silmiştik. Sorun değil. Bakın aşağıda da hemen şurada weight to elli beş nokta altmış beş kilogram diyor. Mesela ben buraya işte üç kilogram diyelim ve Uranüs şöyle mosmor.
yirmi altı nokta sıfır yedi kilogram. Aslında bizim yapmak istediğimiz, e, güzel bir, e, kısa proje buydu. Gezegenlerin içerisinde nesnelerin ağırlığını hesaplama çok güzel bir şekilde yaptık. C S S'lerini isterseniz verebilirsiniz. Ben şu an sadece sizin mantığınızı anlamak için, mantığını anlamanız için anlattım JavaScript kısmını. Çünkü bizim için önemli olan ve bu dersin amacı da JavaScript kısmı zaten. Herkese şimdiden iyi çalışmalar. Anlamadığınız yer olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin. Kodla yaşayın.